İnsanlar Google'da yirmi dokuz Ekim'le ilgili neyi merak edip aratmış olabilir? Gelin Google verisine bakalım. Ülkemizin en özel günü plan yapmak için beklenen bir güne dönüşmeye başlamıştı. İlk olarak bu soruyu duvarlara ve reklam panolarına taşıdık. yirmi dokuz Ekim yaklaşırken hangi güne denk geldiğini arayanlara S E O çalışmalarımızla ve AdWords'larla cevap verdik.
yirmi dokuz Ekim hangi güne denk geliyor? Baktın mı? Hafta sonuna bağlayan güne mi denk geliyor? Yoksa bir ulusu birbirine bağlayan güne mi? Bir milletin istikbalini inançla kazandığı güne mi denk geliyor? Bir kadın olarak madalyanı kazandığın güne mi? Vatanın küllerinden doğduğu güne mi denk geliyor? Kor olarak gidip ateş parçası olarak döndüğün güne mi? Masmavi gözlere inanmış bir toplumun hayalini kurduğu güne mi denk geliyor? Özgürce kurduğun hayallerin gerçek olduğu güne mi? yirmi dokuz Ekim, bizi biz yapan her güne denk geliyor.
Wikipedia'da yirmi dokuz Ekim gününün altında da yerimizi aldık. Daha yirmi dokuz Ekim gelmeden yirmi dokuz Ekim'in hangi güne denk geldiği sosyal medyanın en çok konuşulan konularından biri haline geldi. Aile, iş, okul, WhatsApp gruplarının gündemi oldu. Hatta iş ve sanat dünyasının önemli isimlerinin de. yirmi dokuz Ekim bu yıl bizi biz yapan her güne denk geldi.